Merhabalar arkadaşlar. Anal fissür nasıl tedavi ediliyor diye soruyor arkadaşlarımız sık sık. Aslında çok fazla videoda paylaştığımız halde. Akut dönemde, yani ilk bir aylık dönemde kronikleşmeden önce anal fissür işte oradaki kötü dokuyu oluşmasını engelleyecek olan kremlerle, iyi bir diyetle, ılık soğutulma banyolarıyla, tabii buradaki diyeti de biz kebap yedirerek yapıyoruz. Nasıl böyle biraz kalın dışkı yapmayı istiyoruz özellikle oradaki makat kasını esnetmek için kalın dışkı yapmayı özellikle tavsiye ediyoruz ama tabii taş gibi olmayacak şekilde, yumuşak olacak şekilde hep söylüyoruz iki parmak kıvamında muz, iki parmak kalınlığında muz kıvamında diye. İlk bir aylık dönemde böyle düzgün bir tedavi uygularsanız fissür geçer. Ama kronikleşmişse, yani bir ayı geçmişse ve sizin şikayetleriniz hala devam ediyor ise bundan sonra süreçte orada kötü bir doku oluşmuş demektir. Striktür dediğimiz o striktür oluştuktan sonraki tek tedavi de maalesef ameliyat oluyor. Ameliyatta da biz değişik teknikler uygulanıyor tabii ama biz ameliyatta flepli ameliyatlar yapıyoruz biliyorsunuz. Oradaki fissür hattını tamamen çıkartıyoruz. Oraya bir yama uyguluyoruz, mukozal bir yama ve makat kasını da eğer gerekirse ileride gaz ve dışkı kaçırmayacak şekilde biraz gevşetiyoruz. Çok hızlı bir süreçte konforlu bir ameliyat şekli oluyor. Dikişli olmasına rağmen hastalar önceki tuvalet çıkışlarına göre çok daha rahat, konforlu bir şekilde tuvaletlerini yapabiliyorlar.